Vieste limanından sonraki seyrimizi yapıyoruz. Yani dün Hırvatistan sularından İtalya çizmesine geçtik. Vieste burnu var. Ee, bugün gündüz saatlerinde o taraflarda hava bozuk olacağı için, yani çok da bozuk değildi ama biz tekneye pek güvenmiyoruz. Bazı sıkıntılar var. O yüzden zorlamadan gelmek istiyoruz. Sabah saatlerinde Vieste'ye gelmiştik. Şimdi Bari limanına geçecektik ama iptal ettik. Daha ileriye geçeceğiz. Çizmenin tam ucuna gideceğiz. Bugün on sekiz Kasım Cuma. Yani yarın saat on birde felaket bir fırtına, yani dokuz on hava veriyor. O havada zaten geçemeyeceğiz. O yüzden kendimizi bir yere atmamız gerekecek. La Punta limanı var adanın en ucunda. Şimdi rotamız oraya çevrildi. Şu, şu anda akşam üzeri yaşıyoruz. Yarın e, öğleye doğru saat on on bir sularında La Punta limanına ulaşmış olacağız inşallah. Orada cumartesi günü havanın sakinleşmesini bekleyeceğiz. Pazar gün ufak bir ara veriyor fırtına. O arada elli millik bir yolumuz var yaklaşık. Ee, La Punta'dan Korfu'ya geçeceğiz, Yunanistan'a geçeceğiz. O sırada denk getirebilirsek, o saatlerde e, hesapları güzel yapabilirsek pazar günü de oraya geçeceğiz. Ondan sonra aşağılara doğru tekrar rotalarımızı oluşturacağız. Şu anda seyir bilgilerini aktarmadım sizlere. Şu an yirmi knot civarlarında rüzgarımız var. Tam bordodan geliyor. Sancak bordodan alıyoruz. Ana yelkenimiz açık. Cenova'mız yarıya kadar açık. Camadanı. Hızımız da dokuz buçuk knot. Motor da açık. Bir üç saat daha aynı rüzgarı kullanma şansımız var. Sonrasında rüzgar düşecek. Düşmese de daha iyi. Normalde yedi knot seyir yapıyoruz. Yani yelkenleri açmakla iki knot daha kazancımız oluyor. Bu da bize birkaç saat zaman kazandıracak.
When nothing else seemed to last, our love, it stood.
İtalya çizmesinden selamlar. Emre. Selam herkese.
As the years go by, we might get older, but love will grow stronger.
<laughs>
I don't need more time.
To know that.
Birindisi limanına girdik biraz önce. Ee, La Punta'ya gidiyorduk. Fakat karar değiştirdik. Orada canımız sıkılır. Buraya görelim. Burası daha büyük bir yer dedik. Geldiğimizde de değecek inşallah. Ee, kanaldan içeriye girdik biraz önce. Akşam saatleri olduğu için e, haber vermemiz gereken bir otorite binası var mı yok mu onu da bilemedik. E, haritadan da göremedim. Direkt kanalın içerisine girdik. Mazot iskelesi var burada. Mazot iskelesine yanaştık. Sabah umarım birileri gelip bizi kaldıracak. Sevgili takipçiler, selamlar. Birindisi'nin sabah saatlerinde uyuduk, dinlendik. Sonra kahvaltımızı yaptık. Yakıtımızı aldık. Yarın için hazırlandık. Teknemizin yerini değiştirdik. Şimdi bir yürümeye çıktık. Arka sokaklara çıktık ama burası emekli şehri desek emekli dahi yok. Köpek de yok sokaklarda. Pek kargalar var. Şöyle biraz marinanın hemen, hemen üstüne yürüdük. Merdivenleri çıktık. Arka caddeleri yürüdük. Böyle bir göstereyim dedim sizlere. Biraz daha yürüyüp sonra tekneye geçeceğiz. Daha uyumaya devam yarına kadar. Yarın hava sakinliyor. Yarın bir beş altı altı saatlik yolumuz var. Şimdilik buradayız. Tabii ki de buraya kadar gelip de tarihi güzellikleri görmeden gitmek olmazdı. Biz de hemen bu keşfi sizlere çekmeye karar verdik ve kiliselere geldik.
Evet, kiliseye çıktık. Burası da kilisenin önünde bulunan bir heykel. Denize bakan bir yönü var. Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi Brindisi'yi terk ediyoruz.
Yağmurlu ve rüzgarlı bir seyir. Brindisi'den çıktık arkadaşlar. Bugün yaklaşık iki saat, e, yani iki saatlik bir seyrimiz kaldı ama bu uzayabilecek muhtemelen çünkü hava bozmaya başladı. E, dalgacıklar, kuzucuklar çıkmaya başladı. Dalgalar iki metre civarlarında oluyor bazen. E, nereye gidiyoruz? Çizmenin ayağındaki e, La Punta'ya gidiyoruz. Orada yine bu havanın durmasını bekleyeceğiz. Hava daha yükselecek. Durmasını bekleyeceğiz. Sabah saatlerinde ayrılacağız oradan. Müsaadenizle size havayı göstermek istiyorum. Seyrimiz gayet hoş, güzel, sakin şimdilik. İşliyoruz sadece. Kasım ayı.
Arkadaşlar sonunda ulaştık. Ama gelin bir de bize sorun nasıl ulaştık. Yani yağmur patlaması, hava rüzgar değişimi, dalga değişimi hepsinin ortasında yer aldık. Şansımıza iki buçuk üç metreleri bulan dalgalar, bir yandan fırtına, yağmur.
I close my eyes and see
Nihayetinde Otranto'ya ulaştık.
no other dream
Şimdi gemi iskelesine abort ettik teknemizi. Alarga'da sallantıdan uyuyamayacağız, bekleyemeyeceğiz. Yorgunluğumuz gitmeyecek. Burada sabah saatlerine kadar bir bekleyiş yapacağız. Buradan Kefalonya'ya, Yunanistan Kefalonya adasına çıkış yapacağız.
Growing old hand
Yağmurun dinmiş hali, bizim fırtınadan çıkmış halimiz.
is all I need.
Tabii biraz iyiyiz şu anda.
As the
Hatta biraz değil, çok iyiyiz. Oh, şükürler olsun. Yani denizin ortasında o çaresizlik, o karamsarlık insanı gerçekten bayağı yoruyor.
but love
İtalya'nın çizmesinin ayağının topuğundayız. <clears throat> Topuk diyoruz.
You will be mine.
Yani denizci olmayanlar pek anlamaz ama bütün denizciler bilir. Topuğun, yani topuktayız ya da çizmenin topuğundayız, çizmedeyiz denildiği zaman nerede olduğumuz bellidir. Ama e, şey olarak da city ya da liman olarak da e, Punta limanı, Otranto'da bulunan çizmenin en ucunda bir yer.
All we've done, we've had it.
Görüşmek dileğiyle. Selametle.